İstiyorum, dedim. Adam kibarca başını sallayarak "Elinizde ne var?" diye sordu. Hemen cebimden iki küçük poşeti çıkararak uzattım. Bu iki saç örneğinin D N A'larının eşleşip eşleşmediğini öğrenmek istiyorum. Tabii yardımcı olabiliriz. Sonuçlar yirmi dört saat içinde hazır olur. Heyecanım giderek artıyordu. Peki bunun maliyeti nedir diye sordum. beş bin lira, dedi sakince. Neyse ki biriktirdiğim para tam da bu iş için yeterliydi. Teşekkür ederek ofisten ayrıldım. Şimdi beklemekten başka yapabileceğim bir şey yoktu. O akşam ailece yemek yerken annem bir an gözlerini benden ayırmadan sordu. Kenan, iyi misin? Son günlerde seni çok dalgın görüyorum. Kafamı kaldırdım. Yüzüme sahte bir gülümseme kondurdum. İyiyim anne. Sadece dersler biraz yoğun, dedim. Babam kaşlarını kaldırarak hafifçe gülümsedi. Bakıyorum son zamanlar evde top oynamıyorsun. Bir şeyler mi karıştırıyorsun yoksa? Diye sordu. İçimde bir düğüm çözüldü sanki ve istemeden bazen bu aileye aitmiş gibi hissetmiyorum diye mırıldandım. Sözler dudaklarımdan dökülür dökülmez pişman oldum. Annemin gözleri doldu. Sesi titriyordu. Kenan, o nasıl laf? Biz senin aileniz. Hepimizin zor zamanları olur, dedi. Babam da hemen araya girdi. Evet oğlum. Bu nereden çıktı şimdi? Kafanı böyle saçma sapan şeylerle doldurma. Hemen toparlanmaya çalıştım. Hiçbir şey yok baba, gerçekten. Sadece sınavların stresi, dedim. Ama o anki gerginliği geri almak imkansızdı. Annem kalkıp gözyaşları içinde bana sarıldı. Sarılışı o kadar samimiydi ki içim burkuldu. Üvey annem olsa böyle yapar mıydı diye düşündüm. Başımı kaldırıp onlara baktığımda sanki yabancıların arasında oturuyormuş gibi hissediyordum. Ne anneme ne de babama benziyordum. Oysa evine gittiğim kadının yüz hatları ona benziyordum. Yoksa sadece kafam mı karışmıştı? Ertesi gün D N A testi sonuçları her şeyi netleştirecekti. Ertesi gün okuldan çıkar çıkmaz soluğu D N A test merkezinde aldım. Bekleme alanında kalbim yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. Derken görevli elinde bir zarfla yanıma geldi.